Herkese merhaba. Bugün Dünya Şampiyonası'nda ikinci oyun sonuçlandı ve beraberlikle sonuçlandı. Hızlı bir oyun diyebileceğimiz oyun oldu. yirmi üç hamlelik. Ee, çok iki tarafında böyle birbirine dokunmuyor gibi göründüğü ama, e, birazdan göstereceğim ince detaylar oldu. Aslında tam da öyle olduğunu düşünmüyorum. Ama genelde iki tarafında çok sağlam durduğu, yani bir ikinci turu bir geçelim. Ee, zaten ilk oyun çok hareketli oldu. Gukesh siyah, yani Ding beyaz bir sıfırlık bir, e, üstünlüğü var. Ding bunu korumak istiyor. Guke-, Gukesh de siyahlarla bir oyun daha kaybedip kopmak istemiyor. Bu dengeden dolayı bence iki taraf da çok birbirine, e, sert dokunuşlar yapmak istemedi. Açılış tercihi olarak isterseniz bir iki üç hamle bakalım. Sonra tekrar durup, e, maçla ilgili düşüncelerimi söylemeyi planlıyorum. E dört. Şimdi dünya şampiyonalarında ilk hamle çok kritik. Çünkü iki takımın da, e, iki oyuncunun da takımı var ya, antrenör, açılış antrenörlerinin çalıştığı beş kişilik yaklaşık ekipler oluyor minimum. Açılış kısmı satrançta o kadar büyük ki Ding'in E dört mü D dört mü oynayacağını tahmin edemiyorlar. Aynı şekilde Ding de E dörde karşılık burada Gukesh'in E beş mi, C beş mi, Caro-Kann mı, C altı mı oynayacağını tahmin edemiyorlar. Ama şöyle de bir istatistik vereyim. Dünya şampiyonalarında E dört hamlesine sadece E beş ve C beş oynanıyor. Neredeyse yüzde doksan dokuza yakın. Onun için de sonra değişiklikler yaşanıyor. Yani iki takım da E beş ve C beş hamlesine odaklanmıştır. Ama yine de diğer hamlelere de bakmanız lazım. Örneğin dün E dörde Ding E altı oynadı ki bu ciddi bir sürpriz dünya şampiyonası seviyesinde. Ee, çok nedenlerine belki ileride daha sonra inerim ama, e, bir cümleyle anlatmam gerekirse en sağlıklı açılışları seçmeye çalışıyor iki tarafta. En sağlıklıdan, e, burada anlaşılan şey taşların rahat gelişmesi. E beşte de C beşte de taşlar rahatlıkla gelişiyor. Ama E beşte ekstra bir, e, fazla özellik var. Burada C beş hamlesine göre. E, E beşte siyahların şahı daha güvenli kalıyor. Ama aynı şekilde beyazların da şahı daha güvenli kalıyor. Yani E dörtten sonra E beş hamlesinde iki tarafın da şahı daha güvenli kaldığı varyantlar oluşuyor. Ama C beş hamlesinde çok fazla ters kanatlı rok varyantları var. Yani bir taraf uzun rok atıyor, bir taraf kısa rok atıyor ve birbirlerine böyle piyonla saldırıyorlar. Böyle çok, e, yüzlerce varyant var. O yüzden, e, iki sonuçlu bir açılış C beş.
E beş daha sağlam. O yüzden Gukesh de e, bu arada şöyle çok oyun oyun düşünmeyin. Yani Gukesh işte ilk oyunu kaybetti. E, o yüzden ikinci oyunu E beş oynuyor. E, yoksa ben niye C beş oynamadı gibi e, düşünebilirsiniz. Ama genelde e, duyduklarımıza göre e, ben Dünya Şampiyonası ekibinde çalışmış bir antrenörle de e, çalışmıştım daha önce. Yani bu şu maçta bir oyuncunun ekibinde olan bir antrenörle çalışmıştım. Ondan dinlediğim hikayelerde genelde e, bir hamle hazırlanıyor, hazırlanılıyor ekip tarafından ve o hamle takip ediliyor. Çünkü çok derine e, hazırlıklar yapılıyor. yirmi hamlelik, yirmi beş hamlelik hazırlıklar olduğu için bir yandan E beşi bırakayım, e, C altı oynayayım gibi bir şey yok. Bu C altıyı oynarsa bilgisi beş hamlelik, on hamlelik olacak, on beş hamle. Ama e, belki bu E beş hamlesini üç ay boyunca on kişi e, süper bilgisayarlarla hazırladı. O yüzden e, özetleyeyim ne demek istediğimi. Bence Gukesh ve ekibi bu maç için E dörde E beş hamlesini hazırladılar. Ding için aynısını söyleyemeyeceğim. Ding de gördüğünüz gibi E dört oynuyor ve buradan şu çıkarımı yapmak e, bence yanlış olur. Hani Ding de beyazlarla E dört hazırlamış. Bence öyle değil. Çünkü e, beyazlarla açılış hazırlamak daha kolay. Daha az vaktinizi alıyor. E, daha sağlam. Hata yapma ihtimaliniz çok yok. Yani beyazlarla oynarsınız. Ekibiniz bir hamle mi kaçırdı? E, eşit olur, beraber olur. Ama siyahlarla hatanın çok e, geri dönüşü yok. Bir anda e, kayıp konuma yakın kalabilirsiniz. O yüzden siyahlarla oyuncular çok daha kapalı oynuyor ve beyazlarla e, daha açık oyunlara giriyorlar. Neyse çok e, uzatmayayım. <laughs> Çünkü bunu bu videoları özet olarak hani yapmayı planlıyorum. Böyle bir saatlik bir video çıkmasın yanlışlıkla içinden. E beş, at F üç, at C altı ve İtalyan açılışı. Ee, yaklaşık dört beş gün önce Avrupa Şampiyonası'nda bu açılışı çok gördüğümüzde tekrar tekrar demiştim ki burada fil B beşe at F altı var. Bu yüzden oyuncular fil C dört hamlesini tercih ediyor. Bu oyunda bence öyle bir şey, o nedenden dolayı oynanmıyor. Bence Ding'in repertuarı burada fil C dört hamlesini içerdiği için geçen yıllardaki oyunda da böyle nadiren E dört oynayan bir oyuncu Ding ve oynadığı zaman da hep İtalyan'ı tercih etmiş, e, geçmiş maçlarında. O yüzden yani bildiği açılış bu olduğu için bunu oynamış. Fil C beş, D üç, at F altı ve burada e, oyuna yön veren kritik bir varyant at C üç hamlesi.
Bu hamle e, çok fazla bilgi içeriyor. Yani bunu oynadığında bu hamle aslında belki beş on tane mesaj içeren bir hamle. Birinci mesaj, ben bugün sağlam bir oyun oynamak istiyorum. Nasıl içeriyor? Yani bu hamle nasıl öyle bir mesaj içerebilir? Gördüğünüz gibi bütün taşlarını sağlıklı olarak gelişeceği bir varyant seçiyor. Burada C üç gibi daha böyle komplike taşların biraz daha tuhaf nokta karelerden çıktığı bir varyant değil de en doğal gelişim karelerini seçiyor beyazlar. İkincisi, bu hamlenin eksi tarafı da siyahları çok zorlamıyor. Yani beyaz kendine dokundurtmuyor. Siyah da çok fazla e, sert dokunuşları olmayacak. Onun e, mesajını veren bir hamle. Ama siyahlar biraz rahatsız olursa bu durumdan, yani ben bugün çok böyle sağlam bir oyun oynamak istemiyorum, biraz daha e, karışıklığa girmek istiyorum derse, bu at C üç hamlesi öyle şeylere maalesef çok izin vermiyor. Ve Gukesh biraz dikkatsiz oynarsa, yine dünkü gibi kontrolsüz bir şekilde tuhaf hamleler yaparsa, e, sağlıksız planlar seçerse e, maç iki sıfır olabilir. O yüzden iki taraf da burada e, sağlam sağlam devam ediyorlar beş on hamle boyunca. A altının fikri ileride fil A yedi karesine gidebilir. E, at A, hani at A dört oynanırsa işte D altı şöyle. Siyahlar aslında D altı oynamak istiyor. Oynayabilir. Bu konuda da D altı oynayabilir. Ama ilk A altı ile başlıyor. Sonra D altı oynayacak ve at A dört gibi hamlelere fil çiftini almak istediğinde fil A yedi ile cevap verecek. Aynı şekilde beyazlar hem alan kazanıyor vezir kanadında hem de fili için e, bir kare açıyor. Fil çiftini vermek istemiyor iki tarafta. Rok, H altı. Bu hamle yine e, İtalyan açılışında çok tipik bir hamle. Hem fil G beşi kesiyor, hem roktan sonra şah için kare hazırlıyor. Hem de e, eğer beyazlar mesela böyle e, o da aynı şeyi yapayım derse bu sefer henüz siyahlar rok atmadığı için G beş ile direkt şah kanadı planı kurabilir. Ve şu an bilgisayarın onayladığı bir varyant bu. Birinci hamlesi bu G beş hamlesi. Şu an ikiye düştü. Ee, yani bu şekilde Gukesh istediği karışıklığı aslında elde edebilirdi. Ama tabii ki beyazlar da bunu biliyor yani. Bu çok e, bilinen bir plan. H üçü bekletiyorsunuz. Bu hamleyi yapmıyorsunuz. Siyahlar rok attıktan sonra ancak öyle şeyler yapılıyor. Ve file üç. Gördüğünüz gibi bütün taşlar sağlıklı bir şekilde gelişiyor. File altı.
A beş. Şimdi ben bu A beş hamlesini gördüğümde biraz şaşırdım. Tüm oyunları bilgisayar yardımı olmadan bakmaya çalışıyorum ki hem kendi oyunculuğum için de e, öğrenebildiğim kadar bilgi öğreneyim, hem de gerçekten bir oyuncu perspektifinden sizlere de e, açıklayabilmek için o an hissettiklerimi e, bilgisayar yardımı olmadan bir insan gözüyle nasıl e, anlaşıldığını anlatmaya çalışacağım. Ama tabii ki şu an önümde bilgisayar var. E, yanlış da bilgilendirmemek için ikisini beraber e, karıştırıp öyle açıklamaya çalışacağım. Bu hamleye şaşırmamın nedeni, buraya kadar oyunun gidişatında ben dedim Ding bugün sağlam oynayacak. Eğer Ding, e, Gukesh böyle basit hatalar yaparsa onu kullanır tabii ki. Ama yapmazsa bugün beraber olup bitecek dedim oyun. Ama A beş hamlesi bir anda e, fil, fil C dört, D C dört, fil E üç ve F E üç böyle bir piyon yapısına izin veriyor. Şimdi bu piyon yapısı bir anda çok dengesiz. Ee, beyazların piyon yapısının bozulduğu, bunun karşılığında da F hattını aldığı, gördüğünüz gibi F hattı, yani bu at buradan çekildiğinde H dört karesinde mesela rok atsın siyah atması lazım. Ee, niye böyle beyazların oyun kurabileceği bir yere rok atıyoruz diye sorabilirsiniz. Çünkü bu, bu şahın bir gün rok atması bir yere, güvenli bir yere e, gitmesi lazım. Ve bu kesinlikle uzun rok değil. Çünkü o zaman bir iki hamleyle B dört hazırlanır. Şu hamle hazırlanır. B beş. Sonra burada zaten A altıda piyon olduğu için de iki üç hamle içinde vezir kanadı komple açılacağı için orası güvenli değil. Şah E sekiz de tutulabilir. Ama bu sefer de şu iki kale birbiriyle e, bağlantı kuramayacak ve uyumsuz taşlar kalacak. Bu kalelerin bağlantısı satrançta çok önemli. Onlar e, o şekilde iletişim kuruyorlar en sağlıklı şekilde. Rok. Bu bir örnek bir varyant. Maçta oluşmadı. Vezir E bir. At buradan daha iyi bir kareye gidiyor. Buraları hızlı geçeceğim çünkü önemli değil. Size örnek bilgisayarın birinci hamleyle devam ediyorum. Sonda oluşabilecek bir varyantın konumunu göstermek istiyorum. Buraları böyle hızlı hızlı geçeceğim. At H dört, Şah H yedi, kale F üç, diğer kaleye gelmek istiyor. At C beş, siyahlar şu piyonu istiyor. Ve burada oyun karışıyor bilgisayarın birinci hamleleri takip ettiğinizde. At F beş, mat istiyoruz. G altı, kale F bir. Burada artık atı geri gitmenin bir mantığı yok ve atı feda ediyor beyazlar. Karşılığında da iki piyon alacak. Birinci piyonu bu şekilde alıyor. Kale G sekiz, vezir kaçıyoruz. Atı kaçıyor. Atı koruyor. Ee, şu piyonu almak için böyle bir değişim teklif ediyoruz. Almak zorunda. İkinci piyonu alıyor beyaz. Ve burada hem piyon yapımızı düzeltiyoruz ve böyle bir konum oluşuyor.
Böyle bir konum, hemen dengeleri ölçelim. Beyazlar iki piyon fazla, daha güvenli bir şaha sahip ve daha aktif, daha uyumlu bir e, taşlara sahip. Siyahlar at önde. Bu kalesi henüz gelişmemiş ama bir iki hamleye gelişecek yani. Onu siyahlar durduramaz. Bu veziri gelip bir sonraki hamlede e, gelişecek. Ama siyahların e, şahı açık ve şuradaki piyonlar ileride kaybedilebilir. Yani siyahlar at önde ama iki piyon da beyazlarda olduğu için neredeyse hani yani o at önde olduğu da çok belli olmuyor ve bilgisayar bu konuma sıfır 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 veriyor. Yani tamamen eşit olduğunu söylüyor. Bence Gukesh, pardon Ding şu konumda file üç, F üç konumunu bence analiz etmişlerdi. Belki hazırlık maçları bile yapmış olabilir bu konumda e, ekibiyle. E, bildiğiniz gibi Ding'in ekibinde Richard, Richard Rapport diye iki bin yedi yüz daha önceden yetmişe ulaşmış. Dünyanın ilk beş sıralamasına ulaşmış bir oyuncu var. Ve e, geçen Dünya Şampiyonası maçında birbirleriyle yüzlerce antrenman maçı yapmışlardı. Bunların bazıları sızmıştı hatta e, internet sitelerinde. Gizli hesaplarla oynadıklarını sanarken o hesaplar bir şekilde bulundu. E, sonra e, maç bittikten sonra onayladılar o maçların gerçekten hazırlık maçları olduğunu. E, neyse konumuza dönelim. Ben bu konumu Ding'in e, hazırlık maçlarında oynadığını düşünüyorum. Gukesh de bence bu durumu tahmin etti ve e, bugün böyle bir riske girmek istemedi. O yüzden sağlam bir devam yolu olan Rook'la devam etti. Şimdi gittiğimiz konum fil C beş, D C beş ve B üç. Ee, ben bu konumu gördüğümde artık Ding'in kaybetmeyeceğini düşündüm. Ya berabere ya da Ding kazanır diye düşündüm. Çünkü e, bu konum tiplerinde ve Ding artık iyi formunda olarak kabul ediyorum. Bence Gukesh'ten daha iyi bir oyuncu. E, çünkü Gukesh'in en kaliteli, en e, diğer oyuncuların övdüğü özelliği hesap gücü. E, bu hesap gücünün de güçlü olmasının nedeni, eğer e, resmi kanallardan maçı canlı olarak izlerseniz inanılmaz bir konsantrasyonu var. E, ve yani neredeyse gözlerini ayırmıyor tahtadan Gukesh dört saat beş saat boyunca. Bu çok karşılaştığımız bir durum değil. Normalde oyuncular kalkıyor, geziyor, başka konuları düşünüyorlar ama Gukesh yani bir dakika tutsak Örneğin şöyle bir istatistik tutsak. dört saat içinde oyuncular kaç dakika konumla ilgili düşünüyorlar diye bir istatistik, istatistik tutsak, e, bence Gukesh dünyada şu an bir numara çıkabilir. Öyle söyleyeyim. Yani o kadar iddialı e, tahminim. Ama gördüğünüz gibi konum çok sakin kaldı. Ve böyle aşırı yoğun konsantrasyonlar da aslında çok sakin konumlarda bir işe yaramıyor. Böyle karışık, e, çok hesap gerektiren konumlarda müthiş bir avantaja dönüşebiliyor o anlattığım konsantrasyon ve hesap gücü özelliği. Ama böyle sakin konumlarda çok da böyle yoğun bir konsantrasyonunuzun olduğunu düşünün. Bu hatta sizi biraz rahatsız bile edebiliyor. Yani siz bir şeyler hesaplamak istiyorsunuz. Bir karışıklık olsun. Yüzlerce hamle hesaplayayım. Ama konumda bir şey yok. Yani ufak ufak detaylar var konumda. Bu da e, sizin belki gereksiz bir risk <coughs> risk almaya e, yönlendirebilir. Ama tabii ki Gukesh kendini hani iyi kontrol ediyor ve burada öyle tuhaf hareketlere girmedi. Zaten bir sıfırda geride maçta. Vezirleri değişti. Kale D bir, kale D sekiz, kale C bir. Bu hamle biraz e, derin bir hamle. Belki hani ben galibiyete oynuyorum mesajını veren bir hamle olarak da düşünebilirsiniz. Ama e, burayı tahmin etmek zor. Benim tahminim A beş piyonu zayıf ya burada. Bir kaleyi ona bağlayacak ve eğer hani böyle bir şekilde değişirsek mesela bu bu arada çok e, yanlış bir hamle olur. Yani şey hani dümdüz böyle gerilimi bozup açık hattı veriyorsunuz. Zaten bekleseniz, yani şöyle bekleyen bir hamle yapsanız, at E bir oynasanız siyahlar zaten değişecek. At D bir. At D bir demişim. At D bir, at E dört var. Kale D bir. Ee, ve burada konum böyle karışıyor yani. At D üç, işte bilgisayar ne diyor? Böyle diyor. At C beş, kale D bir, at D bir. Konumun biraz sağlamlığı gidiyor ve hani taşların değişimi, böyle şeyler başlıyor. Yani aslında derin bir hamle gibi görünse de içinde çok basit bir fikri barındıran bir hamle. Normal daha sağlıklı bir konum tutmaya çalışıyor. At D dört, at E bir. At E birin mantığı çok basit. Konumun en belirgin özelliği şu dört piyon. C dört, C beş, E dört, E beş. İki taraftan birisi bu piyonlar, piyonların yapısını düzeltirse ciddi bir avantaj elde edecek. O yüzden e, kimse bu duruma yardımcı ol, yani kim gidip böyle at D dört almak şu an e, çok mantıksız. Buradan sonra siyahların konumuna bilgisayar e, şu an küçük bir avantaj veriyor. O yüzden bu piyonlar oyun sonuna kadar bir tuhaf bir şey yaşanmazsa böyle kalacak.
At E bir. Çünkü at E bir gitmezse bir sonraki hamlede at F üç, G F üç ve piyon yapısı bozuluyor. Beyazlar bundan kaçıyor. Kale D altı, Şah F bir. G altı şu an böyle bekleyen, e, şu an yapılan hamlelerin tipi şu. İki tarafta ufak ufak konumlarını geliştirmeye çalışıyorlar. Ama aynı zamanda da konumlarını zayıflatmamaya çalışıyorlar. Yani G altı bir sonraki hamlede e, şahı G yediye gelir. Ama konumu zayıflattı mı? Hiçbir şekilde zayıflatmadı. Mesela G beş gibi bir hani alakasız bir hamle yapsa şu kare zayıflıyor. Ama G altı hamlesi hiçbir şekilde bir yeri zayıflatmıyor. Aynı şekilde kale D bir. Taşını biraz geliştirdi. Kale D sekiz. Siyah da biraz konumunu geliştirdi. F üç. Bu hamle e, şu atı geliştirmek için yapılan bir hamle. Çünkü taşlar önemli yani satrançta. En taşların üzerinden kuruyorsunuz oyunları. E, ve atı bir piyonu korumaya bağlamak çok e, verimli bir davranış değil. O yüzden piyonlar piyonları korusun, at serbest kalsın mantığıyla yapılmış bir hamle. Şah G yedi. Yine anlattığım mantıkta biraz siyahlar konumunu geliştiriyor. Aynı hamle. Beyazlar biraz konumunu geliştiriyor ve yine aynı hamle. Burada piyonlar birbirini koruyor. Sağlıklı. Bütün e, taşlar birbirini koruyor. Bu şekilde iki tarafta birbirinden bir plan bekliyor. At E iki. Burada bilgisayarlar, e, bilgisayarlar demişim. Bilgisayar <coughs> H dört hamlesinden sonra beyazların konumunun biraz üstün olduğunu söylüyor. Ama bence bu konum o kadar insanın değerlendirmesi çok mümkün değil. Ee, burada şöyle bir hamleyle devam etmesi lazım siyahların. Yoksa e, beyazlara avantaj veriyor. At H yedi. Bir sonraki hamlede at F sekiz. Bir sonraki hamlede at E altı. Bunu yaparsa eşit. Bunu yapmazsa beyazlara biraz avantaj veriyor. Ama dediğim gibi bence şu resim, şu resimde maç oynanırken şu resim yaşandığında iki tarafta e, başıma bir şey gelmesin. Zaten hani konum bugün oynadığımız açılış, oynama şeklimiz, e, oluşan konum çok sağlıklı bir konum kaldı. E, gereksiz hareketlere gerek yok. Maç daha çok uzun. Tamam. Hani bugünü berabereyle geçelim. Bir sonraki maçlarda e, ne olacağına bakarız diye düşünmüştür. Gukesh hem beyazı almak istiyor. E, Ding de e, şeyi devam ettirmek istemiş olabilir. Yani bu maçlarda e, ne kadar önde götürürseniz o kadar e, böyle içiniz rahat oluyor. E, rakibe biraz tabii ki baskı oluşuyor.
E, ekibiniz daha mutlu oluyor gibi gibi böyle e, bir iki tur yani ısınmak için böyle berabereler bütün maçların tarihlerinde yaşanıyor zaten. Hatta e, bazı dünya şampiyonları maçlarında şu beraberelerden beş altı gün boyunca yaşanıyordu. Bir türlü böyle e, uzun oyun oynanmıyor. E, karışıklığın olduğu bir oyun oynanmıyordu. E, bugün de böyle at E iki, at C altı, at C üç. Burada beyazlar böyle kale D bir alırsa at D bir, at A beş al- alırsa burada kale A beş var ve o da onun piyonunu alıyor. O yüzden böyle bir şey gerek yok yani siyahların hiç bir faydası yok. Burada hamle tekrarı yapıyorlar ve oyun bu şekilde berabereyle sonuçlanıyor. Ee, oyunun hamlelerini, varyantlarını çok inceleyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama e, sizleri biraz hani bu durumun e, tarihiyle belki hani tanıştırabilirim. Dediğim gibi dünya şampiyonası maçlarında e, bu tip oyunlar çok sık rastladığımız oyunlar. Sıkıcı diye düşünmeyin. E, bence e, asıl yani keyifli kısmı da bu maçların. Mesela Carlsen Nepomniachtchi maçında böyle oyunlar yaşanıyordu. Böyle açıyorduk mesela, bir saat olmuş berabere bitmiş. iki saat olmuş berabere bitmiş. E, vaktiniz varsa bakabilirsiniz. Böyle oyunlar yaşandı, yaşandı, yaşandı. İlk beş oyun berabere bitti ve yani acaba sıkıcı bir maç olur mu diye düşünürken herkes, tabii ki biz biliyoruz hani bir yerde artık e, sert bir oyun olacak. Carlsen Nepomniachtchi altıncı oyun yedi saatin üstünde sürdü. E, Türkiye saatiyle böyle saat gece e, yani yanlış hatırlamıyorsam gece bir iki oldu saat. Herkes uyudu. Sabah bir uyandık, yüz hamlenin üzerinde sürmüş. Çok uzun bir oyun sürmüş. Artık iki tarafın iki tarafında böyle vücudu e, inanılmaz yorulmuş. Muhteşem bir oyun. Ve Carlsen e, fiziksel gücüyle e, oyunu çok uzatarak hem oyun sonu gücüyle hem fiziksel gücüyle galibiyeti aldı altıncı oyunda ve maçın kırılma noktası oldu. E, yani şu gördüğünüz oyunlar aslında çok e, tatlı böyle bir renk veriyor maça. Bakalım yine e, yarınki e, yani bir sonraki oyunla beraber e, analizlere devam edeceğiz. Ben de yarın akşam Singapur'a gidiyorum. E, Oradan yine videolara devam etmeye çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.